Sizi bundan yaklaşık iki bin iki bin beş yüz yıl önceye götürmek istiyorum. O dönemleri bilirsiniz. Savaş, ordu, asker, mücadele ve hatta tümden bir ölüm kalım savaşından bahsedebiliyoruz. Hatta ortalık fena halde karışık desek sanırım abartmış olmayız. Ancak bu içerikte bu karışıklıktan bahsetmeyeceğiz. İçeriğimiz size dünya askeri tarihinin en uzun süre ayakta kalan ve en etkili savaş güçlerinden birini anlatmayı vaat ediyor. Konumuz Roma ordusu. Hazırsanız vakit kaybetmeden her şeye en başından başlayalım. Öncelikle söz konusu ordunun nasıl kurulduğu net olarak bilinmiyor. Aslına bakarsanız bu konuda farklı çok sayıda görüş mevcut. Bu görüşlerden konuşmaya en yakın olanına geçelim ki bu zaten bizim bugün anlatmak istediğimiz şey olacak. İlk kez Roma'nın kurucusu Romulus'un ortaya çıkardığı iddia edilen lejyoner kuvvetleri konuşacağız ve buna lejyoner kuvvetin ne olduğuyla başlayalım. Aslında tanım oldukça basit. Roma'nın Cumhuriyet ve İmparatorluk dönemlerinde ağır piyadeleri kapsayan temel birliğine lejyon adı veriliyor. Romalı tarihçi Livy ise lejyoner kuvvetlerinin tarihinin eski Yunan birliklerine dayandığını iddia ediyor. Eski Yunanlılarda özellikle Makedonya piyadelerinin çekirdeğini oluşturan mızraklı alaydaki piyadeler, Livy'e göre Roma lejyoner kuvvetlerinin temelini oluşturuyordu. Roma Krallığında ve Roma Cumhuriyeti'nin erken dönemlerinde lejyonlar yerine yüz silahlı vatandaştan oluşan, sadece birileri tarafından ücretleri ödendiğinde organize hale gelen gelişigüzel birlikler kullanıldı. Savaş taktikleri antik Yunan savaş taktiklerinden farklı değildi ve çarpışmalar genellikle düzlüklerde yapılırdı. Kargıcılar sıkıca bir araya gelip saflar oluşturacak biçimde dizilirdi. Her safın askerleri kalkanlarını birbirlerine kilitlerler. Bu sırada en öndeki askerler mızraklarını öne doğru tutarlar ve mızrak atıcılar ve sapancıların desteğiyle düşmana saldırırdı. Ama bu birliklerin büyük bir handikapı vardı. Manevra kabiliyeti açısından iyi değillerdi ve hantal bir yapıdaydılar. Engebeli arazilerde manevra yetisi çok daha iyi olan kabileler tarafından kolaylıkla yenilgiye uğratılabiliyorlardı. Krallık döneminde görülen bu askeri yapı, Cumhuriyet'in erken dönemlerinden sonra değişmeye başladı. Ordu her biri konsül tarafından yönetilen iki lejyona bölündü. Savaş gücünün çoğunlukla baskın amaçlı kullanıldığı Cumhuriyet'in ilk yıllarında lejyonların asker mevcudunun tam kapasiteye ulaşıp ulaşmadığı belirsizdi. Şimdi size ekran kaydı almalık birkaç bilgi verip Cumhuriyet dönemindeki lejyoner kuvvetleri detaylıca anlatmak istiyorum. Sayacağımız yapılar tarihin en farklı ordu yapılarından birini oluşturuyordu. O yüzden de tek tek hepsine bakmak faydalı olabilir. Equites, bu en prestijli birlikti. Siyasi kariyer yapmak ve kendini göstermek isteyen zengin, genç Romalıların alındığı yer burasıydı. Siyasi kariyer yapmak ve kendini göstermek isteyen zengin, genç Romalıların alındığı yer burasıydı. Burada süvariler savaş donanımlarını kendileri sağlamak zorundaydı. Kalkan, miğfer, vücut zırhı, kılıç ve mızraklarını kendileri temin ediyorlardı. Süvarilerin lejyondaki sayısı diğer birliklere göre daha azdı. Savaş sırasında görevleri düşmanın piyade tertiplenmesini yarmak, kanatlardan kuşatma manevrası yapmak ve karşı tarafın süvarileriyle çarpışmaktı. Velites. Bu birlikte maddi durumları kendi savaş gereçlerini sağlamaya yetmeyen Roma yurttaşları bulunuyordu. Temel görevleri mızrak fırlatıcısı olarak savaşın başında düşmanı oyalamak ya da hareket halindeki birliklerin arkasını kollamaktı. Aynı zamanda keşif kolu olarak da kullanıldılar.
Mızraklarını fırlattıktan hemen sonra hatların arasındaki boşluklardan geri çekilirlerdi. Ağır piyade hatları tarafından düşman saldırılarından korunurlardı. Ağır piyadeler. İşte bir Roma lejyonunun en temel, en olmazsa olmaz birliği. Roma yurttaşlarından meydana gelen bu birlik demir miğfer, kalkan, silahlar ve pilum adı verilen ve menzili yaklaşık otuz metre olan ağır bir mızrak kullanırdı. İri başlı çivilerle desteklenmiş sandaletleri olan Caligae yere düşmüş düşmana karşı kullanılan etkili silahlarından biriydi. Ağır piyadeler kendi içlerinde şu şekilde yapılanmıştı. Hastati, acemi ya da çok az tecrübeye sahip, birkaç yıldır görevde olan lejyonerlerin bulunduğu ekibe verilen isimdi. Principes, en etkili savaşan, ordunun temelini oluşturan güçlü askerlerin bulunduğu bölümdü. Triarii, sadece son çare olarak kullanılan ve usta askerlerden oluşan hattı. Eğer savaşa dahil değillerse bir dizleri yere değecek şekilde beklerlerdi. Zamanla lejyonlar daha da kuvvetlendirildi ve özellikle Marius reformları ile birlikte yapılarında değişikliğe gidildi. Her biri kendi sembolüne sahip Contubernia olarak adlandırılan seksen güçlü yeni centuria yani birlik oluşturuldu. Gelelim imparatorluk dönemine. Bu dönemde lejyonların iç teşkilatlanması düzenlendi. Her lejyon daha küçük birlikler olan kohortlara bölündü. Kohortlar lejyonların temel taktik birlikleri haline aldı. İmparatorluk ordusu temel anlamda lejyonlar ve yardımcı birliklerden oluşuyordu. Lejyon ve yardımcı birlik arasındaki temel fark, İlkinin Roma vatandaşı olan askerlerden, ikincisinin vatandaşlık hakkına sahip olmayan müttefiklerden kurulmuş olmasıydı. Üçüncüsü Roma'da ya da yakınlarında yerleştirilmiş olan bölümdü. İmparator Augustus'tan itibaren hem lejyonlar hem de yardımcılar Castellum adı verilen daimi karargahlara sahip oldular. Yani Cumhuriyet dönemindeki düzensizlik artık yerini sistemli bir askeri teşkilata bırakmıştı. Bir de Roma'da ya da yakınlarında yerleştirilmiş olan bölüm vardı. Bu bölümdekiler imparatorun atlı muhafızları, kent muhafızları, itfaiye birliği ve donanmayı oluşturuyordu. Muhafızlar aslında Roma İmparatorluğu'nun kişisel korumasıydı ve dokuz kohorttan oluşuyordu. Binicilik rütbesine sahip iki vali tarafından komuta ediliyorlardı. İmparatorluğun en güçlü adamları onlardı. Hizmetleri sadece on altı yıl sürüyordu ve standart lejyoner askerden daha iyi maaş alıyorlardı. Peki lejyonlarda maaşlar ve rütbeler nasıldı? Lejyon içinde çeşitli komuta seviyeleri vardı. En önde gelen komutan genellikle eski bir muhafız olan Legatus Legionis'ti. İkinci komutan genellikle bir senato üyesi olan Tribunus Laticlavius'tu. Ardından da binici rütbesinde beş komutan geliyordu. Kamp lojistiğiyle ilgilenenlere Praefectus Castrorum deniliyordu. Onlar aynı zamanda komutanların yokluğunda kontrolü ele alanlardı. Standart lejyonerler genellikle on üç bin beş yüz dinar maaş alırken komutanların maaşları ise yirmi yedi bin ve elli dört bin dinar arasında değişiklik gösteriyordu. Lejyoner kuvvetlere genellikle on sekiz yaşından itibaren asker olarak katılmak mümkün oluyordu. Acemiler yaklaşık dört ay süren bir eğitimi tamamlamak zorundaydı. Bu eğitim süresince her asker beş saatte eşit adımlarla yirmi dokuz kilometre marş yürümek ve sonrasında daha hızlı adımlarla beş saatte otuz beş kilometre yol kat etmek mecburiyetindeydi. Aynı zamanda yirmi buçuk kilogram ağırlığında yükler taşımaları gerekiyordu. Bu ağırlık Roman lejyonerlerinin dayanıklılıklarını artırmak için kullanılıyordu ve askerlerin giydiği zırh takımının ağırlığına ekleniyordu. Marş düzeni mükemmelleştirildikten sonra sinyal verme ve savaş manevraları eğitimi veriliyordu. En sonunda ise silah kullanma ve bazı durumlarda yüzme eğitimine geçiş yapılırdı. Eğitimde kullandıkları sahte kılıç ve kalkanlar kalas ve hasırdan yapılmalarına rağmen gerçeklerin iki katı ağırlığındaydılar. Bu, lejyonerleri savaş esnasında yaşayacakları yorgunluk ve bitkinliğe alıştırıyordu. Biraz da bu meşhur ordunun taktiklerinden bahsedelim. Romalılar gelecek yüzyıllar boyunca kullanılacak birçok askeri taktik ve yöntem geliştirdiler. Savaş sırasında lejyonun en ön sırasında on iki tane yüz kişilik mızraklılar yer alırdı. Lejyonun diğer bölümleri arkadan yürür, süvariler gerekirse düşmana kanatlardan saldırmak için kenarlarda bulunurdu. Ordu düşmana yaklaştığında mızrakçılar ciritlerini düşmana fırlatır, sonra boşluklardan geri çekilir ve Hastati ekibi ön planda sağlam bir hat olarak dururdu. Düşmanla karşılaşmadan hemen önce Hastati ekibi de pilum denilen mızrağını fırlatarak düşmanın düzenini bozar ve kısa kılıçlarıyla yakın dövüşe geçerdi. Bunların başında kayıtlara geçen bazı özel askeri taktikler ve olaylar vardı. Seçkin askerlerden biri olan Quintus Sertorius, düşman süvarileri tarafından yenildiğinde gece boyunca siperler kazdı ve kuvvetlerini önlerine çekti. Süvari filoları geldiğinde ise savaş hattını geri çekti. Süvariler onu yakından takip ettiler, hendeklere düştüler ve bu şekilde mağlup oldular. Milattan önce yüz dörtten itibaren lejyonlar standart sembol olarak aquila yani kartal kullanmaya başladılar. Semboller akulifer olarak bilinen bir subay tarafından taşınırdı. Kaybedilmesi çok büyük bir utanç olarak kabul edildiği için çoğunlukla lejyonun dağıtılmasıyla sonuçlanırdı. Roma lejyonlarında disiplini ve düzeni sağlamak için belli cezalar da vardı tabi. Bunları büyük ve küçük cezalar olarak da ayırabiliriz. Erzağın azaltılması ya da genellikle dağıtılan tahıl yerine arpa yemeye zorlama, kırbaçlama, daha alt görevlere sürgün, ilave ağır görevleri itibarsızlaştırma gibi durumlar küçük cezaları kapsıyordu. Taşlanarak ve sopa ile dövülerek öldürülmek ise en büyük cezaydı. Tarihin en büyük ve uzun ömürlü ordularından olan Roma ordusu asırlar boyunca kimi zaman mağlup, kimi zaman da galip geldi. Regillus Gölü Savaşı Roma ordusunun gelmiş geçmiş en büyük zaferlerinden biriydi. Roma'nın Etrüskleri yendiği bu muharebede askerler öyle büyük bir başarı ve gayret gösterdiler ki yaşananlar efsanelere, şiirlere ve şarkılara konu oldu. Roma'nın en meşhur rakibi Kartaca ile gerçekleştirdiği Zama Savaşı da yine lejyonerlerin zaferiyle sonuçlandı. Bu savaş son derece önemliydi çünkü tarihin en önemli mücadelelerinden olan ikinci Pön Savaşları'nın gidişatını belirledi. Kartaca Senatosu bu savaşın sonunda barış anlaşması talebinde bulundu ve on yedi yıldır devam eden Pön Savaşı sona erdi. Ancak Roma ordusu her zaman sevinmiyordu elbette. Kazanmak kadar kaybetmek de vardı. İkinci Pön Savaşları'nın sonu her ne kadar Romalılar için iyi bitse de başlangıcı pek öyle değildi. on yedi yılı içerisinde çok büyük kayıplar verip mağlubiyetler yaşadılar. Özellikle Trasimene and Cannae Gölü Muharebesi Roma ordusu için tam bir faciaydı. Bunun dışında tarihe Varyan felaketi olarak geçen pek duyulmamış bir mağlubiyetleri daha vardı. Roma ordusu Almanya'nın kuzeyindeki ormanlarda Cermen halklarının ittifakı sonucunda pusuya düşürülerek mağlup edilmişti. Elbette asırlar boyunca tarih sahnesinde rol almış bu ordunun daha pek çok zaferi ve yenilgisi var. Ancak hepsini anlatmaya vakit yetmez. Sezar'ın, Brutus'un, Marcus Antonius'un, Augustus'un ve daha pek çok meşhur Romalı'nın ordusu hakkında yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. İçeriğimiz size dünya askeri tarihinin en uzun süre ayakta kalan ve en etkili savaş güçlerinden birini anlatmayı vaat ediyor. Konumuz Roma ordusu. Hazırsanız vakit kaybetmeden her şeye en başından başlayalım.